Radyo Tiyatrosu Korku Serisi Balta. Yazan Vehbi Arslan. Yöneten Ufuk Cem Arslan. Efekt Vehbi Arslan. Ses Teknisyeni Destina Gürel. Anlatıcı Deniz Salman. Yaşlı Kadın Ezel Kalkan. Yeşim Destina Gürel. Metin Alişan Özkan. Pansiyoncu Ufuk Cem Arslan. Şahin İsmail Hakkı Akgün.
Film ekibi Anadolu'nun şirin bir köyüne yeni gelmişti. Herkes odasına yerleşmeye başladı. Aradan bir saat geçmişti ve filmin başrol kadın oyuncusu henüz ekibe katılmamıştı. Ekip başının telefonu çaldı. Arayan kadın oyuncuydu ve pansiyona yaklaşık bir saatlik mesafede arabası bozulmuş ve orada mahsur kalmıştı. Maalesef köy yerinde oldukları için yakın çevrede servis ya da tamirci yoktu. Ekip başı oyuncuyu almak için arabaya bindi. Ama felaket bir tipi başlamıştı. Bu arada oyuncu Yeşim Hanım üşümemek için arabasında beklemeye başladı. Yarım saat geçmişti ve tipi şiddetini daha da arttırmıştı. Yeşim Hanım sıkılmış, ne yapacağını bilemiyordu. Elini telefona attı. Fakat şarjı bitmek üzereydi. Biraz daha zaman geçmesini bekledi şarjı bitmesin diye. Hava iyice kararmış, arabanın camları buğulanmıştı. Kapının cam buharını silmeye kalkışırken çığlığı kopardı. Tam karşısında yaşlı bir kadının yüzüyle karşılaştı.
Git buradan.
Yeşim yaşadığı şokla ne yapacağını bilemiyor, adeta donmuş bir durumda koltuğunda yapışıp kalmıştı. Kadın yeniden
Git buradan, o burada, git.
diye fısıldadı ve bir anda ortadan kayboldu. Aradan bir dakika geçti geçmedi, Yeşim yaşadığı şoktan sıyrılmış vaziyette ama korkuyla gözleriyle kadını aradı. Kapıyı açtı. Ürkerek dışarı çıkarken tipi yüzüne adeta tokat atar gibiydi. Etrafına bakındı, kimsecikler yoktu. Acaba rüya mı görmüştü? Uzaktan çakal ulumaları gelmeye başladığında tekrar korkuyla arabaya bindi ve kapıları kilitledi. Arabanın radyosunu açmak istedi ama akü de bitmiş olduğu için başarılı olamadı. Arabanın ön cam buğusunu eliyle silerken bir kız çocuğunun bakışıyla karşı karşıya geldi. Cesaretini topladı ve camı tekrar sildi ama ortalarda kimse yoktu. Yeşim'in telefonu çaldı. Ekranda bilinmeyen bir numara vardı. Korkuyla telefonu açtı.
Alo? Efendim?
Git buradan.
Dedikten sonra telefon kapandı. Yeşim çok korkmuştu. Ekibi aramak istedi ama maalesef şarjı bitmişti.
Benim Yeşim Hanım. Metin, Metin.
Yeşim sakinleşmişti. Acele ederek eşyasını diğer arabaya yüklediler ve pansiyona doğru hareket ettiler.
Ne kadar tuhaf bir yer burası. Yolda yaşlı bir kadın çıktı karşıma ve bana buradan gitmemizi söyledi. Sonra bir anda ortadan kayboldu. Herhalde buranın delisi.
Aynı kadın benim de karşıma çıktı.
Ama kız çocuğundan hiç söz etmedi. Araba silecekleri hızlı bir şekilde çalışıyor ve cama vuran tipiyi siliyor, yol arabanın farlarıyla aydınlanıyordu ki birden kız çocuğu yolun tam ortasında durmuş Yeşim'e bakmaktaydı.
Dur Metin.
Ne oldu Yeşim Hanım?
Kız çocuğunu görmedin mi?
Yolda kimse yok Yeşim Hanım.
Arabadan indiler. Etrafa bakındılar ama hiç kimse yoktu. Yeşim bunun bir tek ona görünmesinin imkansız olabileceğini düşündü. Pansiyona geldiler ve herkes odasına çekildi. Ortalık çok sessizdi. Sadece dışarıdan gelen rüzgarın uğultusu ve uzaklardaki çakal ulumaları duyuluyordu. Yeşim banyosunu yapmış, bornozuyla otururken aynadaki yazıyı irkilerek gördü. "Kurtar beni" diye bir yazı vardı aynanın üstünde. Yaklaşınca küçük kızın silüeti belirdi aynada. Yeşim tekrar yaklaştı aynaya ama hiçbir şey yoktu. Sabah ekip aşağıda toplanmıştı ama Metin ortalarda görünmüyordu. Odasına baktılar. Odasında da yoktu. Ekip merak etmeye başlamıştı. Dışarıda sigara ve çay içen ekipten Aysun'un çığlığı herkesi korkuttu. Dışarı fırladılar ve pansiyonun arka tarafına koştular. Aysun olduğu yerde donmuş vaziyette ağlamakta ve bir yöne bakmaktaydı. O yöne baktılar. Metin kanlar içinde yerde yatıyordu. Herkes şaşkındı. Pansiyon çalışanı genç geldi. Manzarayı görünce korku içinde
Geldi. Tekrar ortaya çıktı.
herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Jandarmaya haber verildi. Kısa sürede Metin'in cesedi alındı. Herkes sorguya çekildi. Jandarma oradan ayrılmıştı. Herkes şaşkınlık içindeydi.
Kapı açıldı ve yaşlı bir kadın içeri girdi. Etrafa bakındı, Yeşim'e yaklaştı.
Size buradan gidin demiştim. Baltalı ortaya çıktı. Küçükken kız kardeşini baltayla öldürdü. Çünkü onun kendinden çok sevilmesini hazmedemedi. Sonra anne ve babasını aynı şekilde öldürdü. Yakalandı ve yıllarca ıslah evinde, sonra da hapse gönderildi. Geçen gün duyduk ki hapisten kaçmış, tekrar geldi. İntikam almaya devam edecek.
Bütün ekip korku dolu gözlerle kadını dinliyordu.
Böyle bir şey imkansız. Deli saçması bunlar.
Yaşlı kadın duvarda duran bir fotoğrafı gösterdi. Fotoğraftaki kız dün Yeşim'in karşısına çıkan küçük kızdı. Herkes ne olduğunu anlamak istiyordu. Yeşim kekeleyerek olayları anlattı. Kadına baktılar. Ama yaşlı kadın çoktan kaybolmuştu.
Bu kadın kimdir? Neyin nesidir?
Yıllar önce burası bir aile işletmesiymiş. Evin küçük çocuğu baltayla ailesini katletmiş. Bu yaşlı kadınsa küçük kızın büyük annesi. Olaydan sonra aklını yitirmiş ve köy dışında yaşıyor. Zaman zaman köye iner ve sonra gider. Anlattığına göre katil torunu onu da öldürecekmiş. Yer yer küçük kız torununun kendisini ziyaret ettiğini söylüyor. Onunla sohbet ediyormuş. Dedim ya, delirmiş bir vaziyette.
Yeşim olanlara akıl sır erdiremiyordu. Yaşadığı şeyler paranormal olabilir miydi? Kız çocuğu bir tek neden ona görünüyordu? Pansiyon görevlisi bu arada elinde fotoğrafla Yeşim'in yanına geldi. Fotoğrafa baktı, Yeşim'e baktı ve şaşkınlıkla
Ama bu nasıl olur?
Yeşim fotoğrafa baktı ve şoke oldu. Çünkü fotoğrafta anne ve kız birlikteydiler. Kız Yeşim'in gördüğü küçük kızdı ama fotoğraftaki kadın Yeşim'in birebir ta kendiydi. Videolarımızı beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.